Merhaba. Bugün değerlilik üzerine konuşalım mı biraz? Kendimizi zaman zaman değersiz hissettiğimiz anlarda yakalarız, değil mi? Birisi bir davranış yaptığında, bir söz söylediğinde kendimizi hemen değersiz hissederiz. Ve direkt o duyguyu alır, o duygu kendimiz gibi sahipleniriz onu. Neden böyle yapıyoruz? Şimdi çocukluğumuzda değer görmediğimizi hissettiğimizde, kendimizi ifade edemediğimizde, annemizin babamızın yanında var olamadığımızda, bize yaptıkları davranışlardan dolayı sevilmemiş, değer verilmemiş hissettiğimizde bunu alırız. Ve büyüdükçe kendi karmamızı oluşturmaya başlarız. İnsanların, çevremizdeki herkesin davranışlarında kendimizi değersiz hissederiz negatif konuştuklarında. Sevgiyi, değeri hep etrafımızda ararız. Güzel bir şeyler söylediklerimizde kendimizi değerli ve önemli hissederiz. Hep insanların sözleri ve davranışları karşısında kendi duygularımızı aradığımız için dışarılarda zaman zaman değersiz, zaman zaman değerli hissederiz. Ama bu aradığımız sevgiyi dışarıda, değeri dışarıda aradığımız yol ne yazık ki doğru bir yol değil. Çünkü herkes kendi tekamülün gereği duygularını, kendi içindeki iç savaşlarını, içindeki eksik duyguların savaşını verirken dışarıya da, sevdiklerine de, dostlarına da bunu yansıtırlar. Biz de bunu kendi duygumuz gibi alır, kendimize mal ederiz. Ve bunun içinde hep iniş çıkış yaşarız. Bu iniş çıkışlar da bizim çakralarımızı, dengemizi, duygu alanlarımızı bozar. Bu aradığımız sevgi, değer, ne yazık ki dışarıda, ne annemizde, babamızda, ne çevremizde, dışarıda değil. Bu bizim kendi merkezimizde aslında var olan bir duygu. Biz yaşadığımız olaylara, sözlere, negatif sözlere ve davranışların etkisinde kalarak biz içimizdeki bu duyguyu unuttuğumuz için dışarılarda ararız. Kendimize sevmeyi, değer vermeyi unuttuğumuz için ararız dışarıda.
Şimdi bunu anladıysak kendimizin merkezine dönme zamanı. Kendi içimizde sevgiyi, değeri biz büyüttükçe etrafımıza da bu sevgiyi, değeri dağıtırız. Ve o değer, sevgi bize de kendi kendine döner. Yani frekansımıza da bağlıdır. Daha öncesinde çevremizdeki davranış ve insanları, olayları yaşadıklarımıza bağlı olarak negatif duygular içerisinde olduğumuz zaman bizden de bu negatif enerji etrafa yayıldığı için buna benzer olayları habire hayatımıza çekeriz. O halde bunu anladıysak şimdi bunu değiştirme zamanı. Kendi içimize, iç merkezimize dönme zamanı. Anda yaşama zamanı, değişime dönüşüme girme zamanı. Hadi bu andan itibaren bir düşünelim. Şu ana kadar başkalarının değersizlik duygularını onların söz ve davranışlarından nasıl aldığımızı bir düşünelim. Bize ait olmayan o duyguların hepsini nasıl kendimize mal ettiğimizi bir düşünelim, fark edelim. Ve kendi içimizde önce kendimizi severek, kendimize değer vererek başlayalım. Zaman zaman hata yapabiliriz. Olsun, herkes yapar. Hatalarınızdan ders alın ve güzelliklere doğru kucak açın. Siz çok değerlisiniz. Biz bugüne kadar izin verdiğimiz için insanlar bize sevgisizlik, değersizlik, bir sürü negatif duyguyu hissettirdiler. Şu andan itibaren alanınızı korumayı seçin. Kendinizi sevmeye, değer vermeyi seçin. Siz izin vermedikçe kimse size değerli, değersiz, sevgisiz, negatif duygular hissettiremez. İzin vermeyin. İnanın, bunu öğrendiğinizde insanlar söyledikleri sözlerin karşısında bile hiç etkilenmezsiniz. Ben bunun keyfini yaşıyorum. Siz de yaşayın hadi. Hepinize sevgilerimle.